Peki bu kısımda böyle bir cevaplandırma oldu. İkinci bir kısımda çok interaktif net sorular sormaya çalışacağım size. EYT'de siz bir şu aralar tartışılan, birkaç gündür tartışılan özellikle bir 50 yaş konusu varken bir yaş kısıtlaması veya bir prim şartı gibi bir durum bekliyor musunuz? Bu konuyla alakalı da yorumunuzu merak ediyorum.
Şimdi prim olmazsa olmazımız. Mutlaka tam emeklilik için 5000 gün, bir de kısmi emeklilik kısmımız var. Şu anki uygulamada da kısmi emeklilik var. Kısmi emekliliğin şartı kadın erkek olmak üzere SSK'lılar için söylüyorum, 4A'lar için bu 3600 gün ve başlangıçtan sonra 15 yıl süre geçmesi lazım. Erkekte 55, kadında 50. Erkekte bulunan 55 ile 60 arasında aynı kademeli yaştaki gibi 55, 56, 57 şeklinde değişiklik gösteriyor. Kadınlarda da 50, 52, 54, 56, 58 diye değişiklik gösteriyor. Ama burada temel olan 5000 günü yoksa izleyicilerimizin EYT grupları içerisindeki mağdurların 55 yaş ve 50 yaş 3600 günde olabilir. 55 yaşla 60 yaş arasında bulunan şu anki uygulamayı oradaki 56, 57, 58 yani 60'a kadar olan kısmı kaldırılıp bir kolaylık getirilip 55 yaş olabilir. Ama bütün izleyicilerimiz televizyon ekranlarında da hep bunu yanlış anlıyorlar. İşte biz yaşa takılıyoruz.
Kısmi emeklilik konusuyla karıştırılıyor.
Tabii tabii, yani bu burada baktığınız zaman bu kısmi emeklilik 3600 gün. Senin 5000 günün varsa yaş olayı yine gelmeyecek diye tahmin ediyoruz. Ama 5000 günün yok. Bunda bir kolaylık gelecek. O kolaylıkta erkekte 55 3600, kadında 50 3600, başlangıçtan sonra 15 yıl. Bu da ayrı bir kolaylık. Ondan dolayı bu yönde de bir girizgahta yine taslakta böyle bir şey çıkacağını ben tahmin ediyorum.
Peki bu konuşulan 50 yaşı hiç görebildiniz mi? Takip edebildiniz mi? 50 yaş dedikodusu şu ara dönüyor.
Ha, şu olabilir, özür dilerim, çok özür diliyorum.
Buyurun.
Şimdi biz ne diyoruz? 18 yaşından önceki sigortalılıklar yasal çerçevede sayılmıyor. Ama oradaki sigortalılıklar prim günü de sayılıyor, prim de sayılıyor. Tek farkı erkekte 25 yaş, kadında, özür diliyorum, erkekte 25 yıllık süre, kadında 20 yıllık süreye eklenti.
25 yıl. Hı hı.
Baktığınız zaman 18 yaş erkekte işe başlamış, 25 senelik süre geçmesi lazım. Dolu boş. İkisini birlikte topladığınız zaman 43'e ulaşmış oluyorsunuz.
Yaş 43 mutlaka ve üstü olması lazım.
Hı hı.
Keza bayanda 18 yaş artı 20 yıllık süre diyoruz dolu boş. Orada da 38'e ulaşmış oluyor. Yani sadece yaş faktörü burada devreye gelir ama zaten bu da olayın ruhunun hesaplamasının içerisinde kendiliğinden geçiyor. Yaş olayına takılmaması lazım insanların. 50 yaşlı
Zaten mağduriyet bu.
tabii mağduriyet de bu. 50 yaş ve 55 sadece kısmi için gelebilir. Diğer türlü yaş olayının ben geleceğini tahmin etmiyorum.